Tamam. Bir dakika kuzen, mermileri var. Ja- Aha kim geldi lan?
Don't, don't kill me, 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 please.
Serkan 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 vur şunu.
Please don't kill
Tamam, tamamdır.
Çocuğu bana vuruyor ya. Serkan teşekkür ederim tamam.
Don't kill me, please.
Dur Serkan vur vur. Amına koyalım.
Sana dedim oğlum gidelim.
Bir dakika bekle oğlum ya. Gideriz bekle amına koyayım bekle.
Amına koyayım, öleceğiz burada.
Ölmeyiz lan ölmeyiz. Bekle. Şu şarjör marjör var mı? Ona bakıyorum. Şunu alayım. Şu var şunu alayım. E, tamam gidelim hadi. Şu silah yalnız Serkan tutukluk yaptı ha Serkan.
Onun şeyi bozuldu. Ee, gel gidelim. Gel gidelim, gel gidelim. Sikerim amına koyayım.
Oğlum bu adamda şey var.
Siktir et gel.
Silah çalışmıyor ki oğlum bu adamın.
Tamam, şeyi bozuk çünkü onun.